Çok değerli misafirler, çok sevgili hemşerilerim, çok sevgili Mestanlılar. Bugün burada Türkiye'den, Bursa'dan, İzmir'den, Avrupa'nın dört bir tarafından yürekleri Mestanlı sevgisiyle atan çok sevgili kardeşlerim. Öncelikle hepiniz bu güzel buluşmaya hoş geldiniz, şeref verdiniz. Mestanlı buluşması ne demek? Bu buluşma eski dostların bir araya gelmesi demek. Mestanlı buluşması köylerin bir araya gelmesi demek. Okuldan mezun olan insanların bir araya gelmesi demek. Eski anıların yüreklerde yaşanması demek Mestanlı buluşması. Biz 9 yıl önce bunu hayal ederken her zaman kalbimizde taşıdığımız memleket sevgisiyle, Mestanlı sevgisiyle bu etkinlikleri başlattık. Ve görüyorum ki hakikaten bu meydanda yürekleri memleket sevgisi, Mestanlı sevgisiyle atan sizleri görüyorum ve gururlanıyorum. Ve hepiniz için de kendinizi bir alkışlamanızı rica ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki hepimiz buradayız. Talihsiz bir şekilde çok erken yaşta Kasım ayında kaybettiğimiz Mestanlı'nın evladı, Türk milletinin gurur kaynağı Naim Süleymanoğlu abimizi de bugün rahmetle anmak istiyorum. O Mestanlı'yı tüm dünyaya tanıtan, gelmiş geçmiş son yüzyılın en güçlü Türk'ü, insanı. Ona da rahmet ve minnet diliyorum ve bizler de Bursa'da yaşayan Mestanlı Derneği olarak, Mestanlılar olarak onun adını yeni yaptığımız sosyal tesis ve kültür merkezimize verdik. Onun çocukluğundan ölümüne, başarılarını ve hikayelerini anlatacağız ve elimizden geldiğimiz kadar ona layık olmaya çalışacağız. Çünkü o özellikle sadece Mestanlı için değil, Bulgaristan Türklerinin de büyük bir ışık kaynağıydı. Onunla gurur duyuyoruz ve rahmetle anmak istiyorum burada.
Yine ne mutlu ki bu şehrin yöneticileri bu şehre değer katan insanların isimlerini yaşatıyorlar. Belediye başkanımıza da stadın adını Naim Süleymanoğlu koyduğu için de çok teşekkür etmek istiyorum. Sevgili hemşerilerim, İnşallah seneye yine hep birlikte burada olacağız. Bu katılımlar, bu buluşmalar daha zengin bir şekilde devam edecek. Ben hepinizi şahsım, derneğim, derneğimizin kurucuları, Bursa'daki, Türkiye'deki, İzmir'deki mestanlar adına en içten sevgilerimle selamlıyorum. Ve hepinizi 27 Ekim'de Bursa'da düzenleyeceğimiz Mestanlar Gecesi'ne de davet etmek istiyorum. Bu organizasyonun hazırlanmasında emeği olan belediye başkanımız ve çalışanlarına, kendi derneğimin yöneticilerine ve emek veren herkese, bu festivale katkı koyan, bu buluşmaya katkı koyan herkese de minnet ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız. Seneye görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.